Merhabalar arkadaşlar, ben Yiğitkan Bozbay, dış ticaret uzmanınız ve eğitmeniniz. Ee, müşteri bulma tekniklerinde bahsettiğimiz bazı noktaları uygulamalı olarak da size göstermek istiyoruz. Ee, şimdi İhracatçılar Birliği'nin fuarlarda kartvizit toplayıp bazı sektörlerde dağıttığından bahsetmek istedik. Google'a İstanbul İhracatçı Birlikleri İ B B kartvizitler yazarsanız <coughs> e, İhracatçılar Birliği'nin birliklerinin katıldığı fuarlar ve topladığı kartvizit listelerine ulaşırsınız. E, ben siteye girip normalde duyurular kısmından size bunu e, göstermek istiyordum. Ancak kullandığım kayıt programının browser özellikleri sınırlı olduğu için az önce bir deneme yaptım. E, kayıt programı üzerinden browserla bu siteye, İstanbul İhracatçılar Birliği'ne giriş yapmaya çalıştığımda siyah bir ekran çıkıyor. O yüzden e, sizi bu şekilde yönlendirmek istiyorum. Açılmıyor yani kısaca site, e, benim kullandığım kayıt programı üzerindeki browser'dan. E, bu kart vizitleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde. Bir tanesini açmaya deneyelim diyeceğim ama bu sefer kayıt bozulacak. Hiç riske atmayalım. Devam edelim. İstanbul İhracatçılar Birliği Ticaret Heyetleri yazalım. Heyetleri yanlış yazdık. Bakın A B D e, Genel Ticaret Heyeti Organizasyonu Amerika Birleşik Devletleri'nden e, iş adamı getirecekler. Bunun duyurusunu yapıyorlar. Size bir tarih ve toplantı adresi verecekler. Katılım belki ücretli olacak. Sektörleri söyleyecekler. Bu sektörlerden alıcılar veya satıcılar Türkiye'ye geliyor diyorlar. İnceleyebilirsiniz İ B B'nin duyurular kısmında. Ee, Rusya'dan sektörel ticaret heyeti demiş ki en geç yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dörtte son gelen ticaret heyeti Rusya'dan buymuş. Pazartesi günü saat on yediye kadar katılım formunu doldurun. Aşağıdaki linkteki online, e, sistemden, e, katılımınızı sağlayın, rezervasyonunuzu yapın demiş. Aşağıya da inemiyorum şurada. E, üç tane, e, şey sayfa görüntülememe izin veriyor. Devam edelim. Fuar listeleri demiştik. Gulf Food'dan örnek verelim. Bu bir gıda fuarıdır. Gulf Food Exhibitors List demişiz iki bin yirmi dört.
Bakın burada e, Gulfood'un sitesine girdiğinizde katılımcı firmaların listeleri, stand kiralayan firmaların listelerine ulaşacaksınız. Dediğimiz gibi bir gıda toptancısı vardır orada. Bir sürü ürün satıyordur. Ben incir satıyorum. Bu adama derim ki ya benim ürünlerimi de satın. Niye olmasın? Adam ilgilenir, teklif verin derse bu benim için potansiyel bir müşteridir. Şimdi bir diğer önemli konu, dünyanın her yerinden e, müşteri arıyorsunuz ama bunun bir sistematiği olmalı. Sattığınız ürünün hangi pazarlara en çok satıldığını bilmek zorundasınız. Bunun analizini yapabilme yetisine sahip olmalısınız. Bunun yolu da G T I P kodunu bilmekten geçer. Öncelikle G T I P kodu nedir? Ne işe yarar? İşlevi nedir? Kim tarafından icat edilmiştir? Bu bilgileri verelim. G T I P kodu nedir yazalım arkadaşlar. Şimdi görsellere geldiğimizde bu görsel oldukça işlevsel ve kullanışlı. Arkadaşlar ülkemizde G T I P kodu açılımı şudur. Gümrük Tarife İstatistik Pozisyonu demektir. Ee, anlamı şudur. Dünyayı büyük bir süpermarket olarak düşünün ve her ürünün bir barkodu olduğunu düşünün. Ve bu barkodun tüm gümrük birliğine anlaşmalı, yani imza atmış ülkelerde aynı olduğunu düşünün. Bunun sebebi ülkeler arası dil fark, farklılıklarını ve mal tanımları üzerindeki karışıklıkların önüne geçmek için. Şimdi Afrika'daki adam elmaya başka bir şey diyor. Çin'deki başka bir şey diyor. Rusya'daki başka bir şey diyor arkadaşlar. Ruslar yablaka der. Çinliler pingo der. İngilizler Apple der. Başka bilmiyorum, başka dillerde farklı. İşte Araplar alma mı diyor artık, ne diyor. Şimdi sana başka bir şey. E, bana pingo gönder dedi Çinli. E Türkçe'de bir karşılığı yok. Ne yapıyoruz? Gümrük kodlarına dönüyoruz yani. Bu adam ne diyor? Bana diyor istediğin ürünün e, gümrük numarasını ver diyorsunuz. Oradan ne istediğini anlıyorsunuz adamın. Şimdi G T I P'in mantığı şudur. En genelden özele doğru bir e, numaratik sistem vardır. İlk iki hane fasılı temsil eder. E, üç ve dördüncü haneler pozisyon demiş ama fasıl altı olarak da bilinir. Açıklayacağım hepsini arkadaşlar. E, merak etmeyin. beş ve altıncı hane alt pozisyon yani üründür.
Ülkemizde on iki haneli sistem kullanılmaktadır. Hükümetimiz bu şekilde uygun görmüştür. yedi sekizinci hane, e, A B nomenklatür, e, yani sekizinci haneye kadar. Neden Avrupa Birliği nomenklatür kodu? Avrupa Birliği ile gümrük anlaşmalarımız olduğu için Avrupa Birliği'nden gelen veya Avrupa Birliği'ne giden ürünlerin vergi dilimlerini hesaplayabilmek için yedi ve sekizinci haneler atanmıştır. Milli alt açılım kodu ithalatta konu ürünler için hangi vergi dilimine girecek bu haneden gümrükçüler, e, analizlerini yapabilirler. Mevzuata bu haneden bakarlar. İstatistik kodu TÜİK için gereklidir. Mesela yurt dışına, e, zeytinyağı satıyorsunuz. Bu varille mi satıldı, dökme mi satıldı, üç kiloluk pakette mi satıldı, şişede mi, iki yüz elli milim cam şişede mi? Bütün istatistikler, her birinin farklı bir, e, kod varyasyonu vardır. Şimdi ilk altı haneye kadar olan kısım Harmonized Synchronized Code diye adlandırılır ve bütün dünyada aynıdır arkadaşlar. yedi ve sekizinci haneden on ikinci haneye kadar olan kısım ülkelerin ihtiyacına göre değişebilir. Bazı ülkeler sekizli sistem kullanır, bazıları onlu sistem kullanır. Bu ülkelerin takdirine ve yönetiminin kararlarına kalmış bir konudur. Ama şunu bilin, H S kod ilk altı hanedir ve dünyanın her yerinde aynıdır. Pardon, telefon. Ee, kalan hanelerse ülkelerin ihtiyaçlarına göre belirlenir. Ee, buraya kadar netiz sanırım. Şimdi hedef pazarı bulmak G T I P kodunu bilmekten geçer arkadaşlar. Size bir site daha gö- göstereceğim. Bu resmi bir, e, kaynaktır. Trade Map sitesini belki duymuşsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur arkadaşlar. Normal browser'a gelelim. Trade Map arkadaşlar Intrasen'in bir servisidir. Yani International Trade Center'ın kısaltılmışıdır. Ee, Uluslararası Ticaret Merkezi'dir açılımı. Aynı I C C gibi, e, World Trade Organization gibi resmi bir kurumdur. E, sağladığı hizmetse TradeMap aracının, bu Intrasen'in alt grubu TradeMap aracının size G T I P kodları üzerinden istatistikler sunar. Yani, e, bu koddaki ürün nereye gitmiştir? Hangi ülke almıştır? Şimdi G T I P ile ilgili, e, son notlarımızı söyleyelim TradeMap'e geçmeden önce. Bakın, Geriye dönmemiz gerekiyor. G T I P kodu. Atladığım noktalar oldu. Size mantığını e, anlattıktan sonra G T I P kodu nedir? Kısa bir örnekleme yapalım şöyle. Şimdi fasıl nedir arkadaşlar? Bir ürünün yüzde yetmişini oluşturan ana kategoridir. Yani bir tahta sandalye varsa fasılı e, ağaç ürünleridir. Anlatabiliyor muyum? En genelden özele doğru gidiyor. Sonra mesela alt grubu fasıl altı şeydir. E, mobilya grubudur. Ne dedik? Ağaç ürünlerinden mamul eşyalar fasıl. E, pozisyon, alt pozisyon yani fasıl altı dedik. E, mobilya grubu. E, ürün de dedik sandalye. Yani Windows'taki e, şey gibidir. E, nasıl diyeyim? E, klasörleme sistemi gibidir. Böyle e, genelden özele doğru gider. Zeytinyağı ürününü ele alalım. Şöyle. G T I P kodlarını e, şeyden de bulabilirsiniz basitçe. Zeytinyağı G T I P kodu nedir dediğinizde çıkar. Zeytinyağı G T I P. Yine görseller değil de bakın şimdi farklı G T I P'ler çıkıyor. Kimisi doksan, kimisi otuz. Biz saf zeytinyağını bulmaya çalışalım. Saf zeytinyağı G T I P kodu. Arkadaşlar on beş sıfır dokuz on saf zeytinyağı, yani H S kod budur, e, saf zeytinyağının. E, hanelerini de inceleyelim. Size daha detaylı bilgi verelim. Şimdi on beş sıfır dokuz on saf zeytinyağının ürününün tanımı iken bir bakalım on beş sıfır dokuz neyin tanımıymış? on beş sıfır dokuz G T I P yazalım. Ekstra pardon on beş sıfır dokuz zeytinyağı ve fraksiyonlarıymış. Ürün de saf zeytinyağı arkadaşlar. Nüansı burada. on beşinci e, fasılın açıklamasının ne olduğuna bakalım. Evet, burada mantık oturuyor. Hayvansal ve bitkisel e, katı ve sıvı yağlar ve bunların parçalanma ürünleri, hazır yemeklik yağlar. Yani ana kategori hayvansal ve bitkisel katı sıvı yağlar dedik. on beş ona indik. Sonra fasıl altına arkadaşlar G T I P nedir demişiz? Ee, sadece zeytinden elde edilen sıvı yağlar ve bunların fraksiyonları rafine edilmiş olsun olmasın. on beş on Ee, az önceki kodumuz neydi arkadaşlar? on beş sıfır dokuz muydu bizim? Evet. E, zeytinyağı ve fraksiyonları demiştik. E, fasıl altı. Ürünümüzde arkadaşlar on. Yani saf zeytinyağı, Virgin Olive Oil arkadaşlar. Mantığını umarım anlamışsınızdır. E, yani bir ürünün G T I P kodunu e, Google'a yazabilirsiniz. Bulamıyorsanız e, şey yazabilirsiniz. Virgin Olive Oil H S kod yazarsınız. İlk altı tanesini bulabilirsiniz. Eğer ürün çok niş bir ürünse onu da bulamıyorsanız ürünü gümrükçünüze tanımlarsınız. Ee, özellikleri bu. Şu alanda kullanılıyor. O gümrük tarife cetvelinden bir gitip bulmaya çalışır ve genellikle bulur. Ama ürün gerçekten e, muadili yoktur gümrük sisteminde. Bu sefer ürünü alıp e, ilgili gümrük müdürlüklerine en yakın gidersiniz. Ürünü e, laboratuvarda veya e, uzmanlar eşliğinde analize tabi tutarlar. Fiziksel veya kimyasal özelliklerini. Devlet size bunun G T I P kodu budur der. Bunun da bir ücreti vardır arkadaşlar. Şimdi Trade Map'e geçelim. Yani her ürünün G T I P kodunu gümrükçüler de biliyordur diye bir şey yok yani. Bilinen ürünleri biliyorlardır. Yeni ürünleri bilmiyorlardır yani. Arkadaşlar G T I P kodumuz on beş sıfır dokuz on saf zeytinyağıydı. G T I P kodunu bildiğimiz için Trade Map'e giriyoruz. Trade Map dediğimiz gibi e, Uluslararası Ticaret Merkezi'nin oluşturduğu ücretsiz bir hizmettir. Ama gelişmiş ülkelere ücretlidir. Bizim gibi gelişmekte olan veya az gelişmiş ülkelere ücretsiz sağlanan bir veri tabanıdır. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka en kısa zamanda üye olunuz buraya. Çünkü belki TradeMap diyecek ki ya yeter, biz bunu paralı yaptık. E paralı yapsa ben bunu almak zorundayım yani, dış ticaretçiyim. Büyük nimet yani. Şimdi arkadaşlar e, burada da şeyimiz kısıtlı browser'dan dolayı. Hatta yanlış yaptık. Home search diyelim. Şimdi burada ben login olduğum için e, bilgilerim kayıtlı burada browser'da. E, üye olup login olduğunuzdan sonra böyle bir e, şey açılıyor. Sayfa açılıyor arkadaşlar. Şimdi All Products değil de biz neyi incelemek istiyorduk? E, on beş sıfır dokuz ondu yanlış hatırlamıyorsam. Virgin Olive Oil, saf zeytinyağı. Neyi görmek istiyoruz? Bu ürünün dünyada ithal edilen ülkelerini görmek istiyoruz, değil mi? Ülke seçmiyoruz, boş bırakıyoruz. Bütün dünyanın ithalatını görmek için, genel, e, analiz yapmak için. İstersek bunu export yapıp Türkiye'de yazabiliriz buraya. Türkiye nerelere satmış ya da İ-, İtalya nerelere satmış, İspanya nerelere satmış. Bunu da inceleyebiliriz. Biz şimdi genel, e, ithalata bakalım. Şöyle ki bastığımızda arkadaşlar, e, browser izin vermiyor dediğim gibi bana. Size bütün ülkeleri listeliyor arkadaşlar burada. Şimdi bu, e, İtalya var, e, Amerika var. Ben diğer browser'dan da görüyorum. İspanya var, işte İngiltere var, o var, bu var. E, yani bu ürün bu ülkelere gidiyor. E, bu istatistikler nereden geliyor? Her ülkenin TÜİK gibi, e, gümrük istatistik verileri tutan resmi kurumlarından alınıyor ve bir büyük bir data, big data derler bu tarz şeylere. İşleniliyor ve dönemsel olarak paylaşılıyor. En son veri iki bin yirmi üç verisiymiş yüklenilen. Aylık bazda bakarsanız, e, iki bin yirmi dördün de belirli aylarına kadar görebilirsiniz. Onların da yukarıda seçeneği var. Seçebiliyor muyuz? Açtırmıyor maalesef şey. Açın mesela Trade Map'i. E, girin. Yukarıdaki şimdi şeyleri de kısaca anlatmaya çalışayım. E, iki bin yirmi üçteki, e, İtalya mesela, e, burada ne yazıyor? Normalde iki milyon üç yüz yirmi iki bin üç yüz yetmiş dokuz. Hayır arkadaşlar. Bakın burada bin dolar demişler. Yani dört sıfır ekliyoruz buraya. Bu da şey yapar. Pardon, üç sıfır ekleyeceğiz. E, bin doğru, üç sıfır. iki milyar üç yüz otuz iki milyon yedi yüz doksan yedi bin üç sıfır ekledik dolar ithal etmiş şey İtalya bu ürünü tüm dünyadan arkadaşlar. Dedik ya hep cari denge, cari denge, dış ticaret dengesi. Bakın eksi de adam ithal ediyor, ihraç etmesine rağmen ithalatı, e, eksi dört yüz kırk altı milyon nokta üç yüz doksan iki bin dolar açık vermiş yani. E, aldığı sattığından fazla yani İtalya'nın. E, İthal edilen miktar üç yüz altmış üç bin sekiz yüz yetmiş üç, birimi neymiş? Ton. E, şeyi neymiş? Ben size yani kısıtlı şekilde bu browser'dan bilgi veriyorum. Bütün listeyi kendiniz kayıt olup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Birim fiyatı şuymuş: altı bin dört yüz on bir dolar ton başına. Bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bu istatistiki veridir. Yani buradaki toplam e, şeyi e, ithal için ödenen parayı şu miktara bölerler. Bu rakamı bulurlar yani. Yani bu size şeyi verir yani. Orta kalite mi alıyor, yüksek kalite mi? Bu ortalama o bilgiyi verir ama sağlıklı değildir. on bin dolara da tonu satılan kaliteli zeytinyağı vardır. iki bin dolara da satılan dandik yağlar vardır yani. Bilginiz olsun. Size iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılında pazardaki büyümeyi e, şey yapmış. yüzde on üç büyümüş. iki bin on dokuz yani miktar olarak e, value dedi, finansal e, değer olarak yüzde on üç büyümüş pazar. E, yıllık demiş şey iki bin on dokuz iki bin yirmi üç arası e, miktaren eksi sekiz e, yüzde küçülmüş pazar, daha az miktar e, almaya başlamış yüzde sekiz ama yüzde on üç daha fazla para ödemeye çalışmış. Yani buradan şunu anlıyoruz. Daha kaliteli yağlara yönelmeye başlamış arkadaşlar İtalya. Bir yıllık e, projeksiyonda demiş yüzde on üç büyümüştür. Dünya e, ticaretindeki e, şeyi payı yüzde yirmi üç nokta altıymış, en büyük alıcı. Sonrasında Amerika geliyor. E, daha fazla ilerleyemiyorum. İleride şey haneleri var. E, onu da söyleyeyim. E, işte tedarikçi ülkelere ortalama uzaklık istatistik bir bilgi, sizi ilgilendirmiyor. Lojistikçileri ilgilendirir. E, başka şey vardı hatırladığım kadarıyla. Şu an ben de bakamıyorum. E, tedarikçi ülkelerin konsantrasyonu diye e, bir indeks hesabı var. Atıyorum birin altında olursa üçten fazla ülke veriyordur. İşte şu değerde olursa on tane ülke veriyor. Onun bir yoğunluk derecesi var. O da bizi ilgilendirmiyor. O daha çok artık şeyi ilgilendiriyor yani. Zaten biz göreceğiz burada hangi ülkelerden aldığını. E, istatistikçileri ilgilendiriyor. En sonda da e, ihraç ederseniz İtalya'ya yüzde kaç ortalama vergiyle karşılaşacaksınız, bunları gösteriyor. O yüzden çok kullanışlı. İtalya'ya tıklayalım arkadaşlar. Kimden alıyor? Tıklayabiliyor muyuz? Kırmızı oluyor ama tıklayamıyoruz. Burada İtalya'ya tıkladığınızda A açtı.
Ama ülkeleri görüntüleyemiyoruz browser'da. İtalya hangi ülkelerden alıyor, bunların verilerini görüyorsunuz yani. O açıdan çok kullanışlı. E, ayrıyetten bir işlevi daha var. Companies'e tıkladığınızda e, Kompas biliyorsunuz bir e, firma rehberiydi. E, şey gibi aynı e, eskiden sarı rehberler vardı. Z kuşağından olan arkadaşlarımız pek bilmeyebilir ama her evde seksenlerde doksanlarda telefonun yanında bir rehber vardı. E, kişilerin adresleri, isimleri ve telefon numaraları yazardı. Akrabalarınızı ilgili bilgilerden bulup telefon numarasını arayabilirdiniz bu rehberler sayesinde basılı yayınlarda. Kompas da bir nevi işletmelerin e, sarı rehberi gibi bir şeydir. Avrupa ağırlıklıdır. Özellikle Avrupa'daki firmaları listelerler, sektörlere ayırırlar, ürünlere ayırırlar ki e, siz Kompas'a girip arama yapıp mesela e, burada Kompas'la entegre bir sistem kurmuşlar. E, Olive Oil Extra Virgin dediğinizde Avrupa'dan elli dokuz tane firmanın detaylarını görebiliyorsunuz buradan. Buna tıklayıp e, iletişim bilgileri, çalışan sayısı gibi temel bilgileri görebiliyorsunuz. E, bu da şeydir, işlevseldir oldukça. E, TradeMap'e üye olun ve inceleyin arkadaşlar. E, çıkışımızı yapalım. Browser'ımızı da kapatalım. Arkadaşlar, dediğimiz gibi müşteri önemlidir ama hedef pazardan bulunacak müşteriler daha da önemlidir yani. O yüzden dış ticaretçi olarak pazar araştırma enstrümanlarınızı, e, imkanlarınızı geliştirin. TradeMap sadece çok çok verimli olan bir araçtır. Tek başına pazar analizine yetmez. İhracatçı birliklerinden sektör raporlarını okuyun. Ticari odaları birliklerinin e, yayınlarını okuyun, takip edin. E, sosyal medya gruplarına katılın. Gerekirse ithalatçı birliklerini takip edin. E, büyük e, bağımsız örneğin kurumlar var. E, nasıl örnek verelim? İngiltere kuru meyve e, üreticileri ve ihracatçıları, yani karşı ülkede bir ihracatçı birliği var. Prestijli e, kurumları takip edin. Sektörünüzle alakadar fuarları takip edin. Siyasi dış yayınları takip edin. Bunların bir bütününden kendinize bir hedef pazar e, çıkar, çıkarımı yapın ve özellikle hedef pazardaki fuarları, ticaret müşavirlerini, gümrük kayıtlarını bizim gibi G T I B kodları üzerinden. Dediğim gibi ben nokta atışı gümrük kayıtlarını görebiliyorum. Çünkü ticari istihbarat elemanıyım artık. Eğitimini aldım.
Tüm bu enstrümanları birleştirip doğru müşteriye, doğru pazarda ulaşın ve sonrasında teklifinizi sunun. Ama müşteriyi bulmak yetmiyor. Aldığını, kaça aldığını bilmek de yetmiyor. Bunlar ticareti sadece kolaylaştıran, altyapısını sağlam kuran enstrümanlar. Ee, belki sizin fiyatınız doğru değil. O zaman dönüp Trade Map'e tekrar şey yapacaksınız. Fiyat analizi elinizde varsa gümrük kayıtlarına e, e, erişim sağlayacaksınız. E, bunlar da devlet sırrı değildir arkadaşlar. Bunları resmi olarak e, O S B'ler yani organize sanayi bölgeleri içerisinde dış ticaret istihbarat merkezlerinin e, vasıtasıyla belirli ücretler ödeyerek e, edinebilirsiniz bu raporları. Tek farkı e, devlet bu verileri verdiğinde size yurt içindeki satıcı, ihracatçı isimlerini filtreler ve e, kapatır ki haksız rekabetin önüne geçilebilirsin. Bunu yasal olarak değil, ticari etik olarak yapar. Ama özel sektörün böyle bir sorunu yoktur. Benim firmam ve e, benim firmamda aynı kulvarda aynı hizmetleri veren belli başlı altı yedi tane şey e, dış ticaret danışmanlık ajansı özel sektör olarak bu bilgileri insanlara sunuyorlar arkadaşlar. E, internetten araştırdığınızda İster bu verileri benden alabilirsiniz, ister ticari istihbarat merkezlerinden alabilirsiniz, satın alabilirsiniz. İsterse piyasada bu işi yapan dış ticaret danışmanlık şirketlerinden alabilirsiniz. Yani işinize yatırım yapın, her türlü enstrümanı kullanın arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir diğer eğitim konusunda tekrar bir araya gelmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar dilerim. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.